Herkese merhabalar, selamlar. Metrik uzaylar derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlerle birlikte taksimetriyi inceleyeceğiz. Taksimetriyi öncelikle R kare için bir tanımını verip ispatını gerçekleştireceğim. Daha sonra bunu genelleştireceğiz. R üzeri n için yapıp ispatını birlikte gerçekleştirmeye çalışacağız. Taksimetrikten önce sevgili arkadaşlar bir önceki dersimizde neler yaptığımıza bir bakalım. Bir önceki dersimizde Öklit metriğini yapıp ispatlamıştık. Öklit metriğinin bu şekilde olduğunu söylemiştik. En genel haliyle D X Y bu görmüş olduğunuz üzere tanımlanıyordu. Biz buna standart metrikte diyorduk ve bize verilen bir metrik uzayda bu metriğin ismi belirtilmediyse, bir o metriğin ismi belirtilmediyse o metriğin biz Öklit metriği olduğunu anlıyoruz. Buradaki D olarak altına da notasyon olarak D epsilon olarak da gösterilen kaynaklar vardır Öklit metriğinin. N eşittir iki olarak seçersek biz burada, yani R üzeri n'de değil de R karede çalışırsak Öklit metriğinin bilmiş olduğumuz bu uzaklık tanımına döndüğünü görebilirsiniz. Evet, Öklit metriği kısaca bu şekildeydi. İspatını yaparken üçgen eşitsizliği için Cauchy-Schwarz'dan istifade etmiştik. Şimdi taksimetriği için gelin bakalım şöyle kısaca bir tanımımızı yapalım. Taksimetrik bize ne diyor? Taksimetriğimiz şöyle tanımlanıyor sevgili arkadaşlar. Önce R kare için bu işlemi yapacağım. D metriği R kare çarpı R kareden nereye gidiyor? Reel sayılara gidiyor. Buradan x virgül y sıralı ikilisini alıyor. Neye götürüyor? Dx virgül y'ye götürüyor. Dx virgül y dediğimiz adam da neye eşit olacak? Taksimetriyi tanımlıyoruz artık. Mutlak değerce x bir eksi y bir artı mutlak değerce x iki eksi y iki. Yani bu x ve y koordinatlarının farklarının mutlak değerce toplamlarına eşit olacak. Taksimetrik dediğimiz şey işte bu. Bu da görmüş olduğunuz üzere farklı bir uzaklık tanımı. Buradaki x noktamız elbette ki x bir virgül x iki, y noktamız ise y bir virgül y ikiyi temsil etmektedir. Yani iki tane koordinatı olan noktalardır. Bu şekilde tanımlanan fonksiyonu r kare üzerinde bir metriktir. Ve bu metriğe taksimetrik adı verilir. Şöyle yazalım. E, bu metriğe taksimetrik adı verilir.
Taksimetriyi öncelikle ispatlamadan önce bir R kare üstünde gösterecek olursak, yani e, koordinat düzleminde bir gösterecek olursak nasıl bir hale bürünecek? Gelin bir ona bakalım sevgili arkadaşlar. Şöyle y eksenimizi bir çizelim. Şöyle de bir x eksenimizi bir çizelim. Şurası bizim y ekseni, şurası da bizim x ekseni. Şu bizim x noktamız veya y noktamız olsun. Şu da bizim e, x noktamız olsun. Evet, x noktamız buysa bunun x bir koordinatı burada, x iki koordinatı burada. Bunun y bir koordinatı burada. Şurada y bir koordinatı var. Şurada ise y iki koordinatı da tam olarak burada. Taksimetrik diyor ki birinci koordinatlarının mutlak değerce farkı, yani x bir ile y birin mutlak değerce farkı şu şekilde ve y iki ile x ikinin mutlak değerce farkı şu şekilde. Şu iki uzaklık, işte bu iki nokta arasındaki şu nokta ve şu nokta arasındaki uzaklığı bu şekilde tanımlıyor adam. Öncelikle şurası, daha sonra yukarı şekilde. Öklit metriği nasıl tanımlıyordu? Öklit metriğinin tanımladığı kısım ise neye tekabül edecek? İşte buna tekabül edecekti. Koordinatlarının e, farklarının karelerinin toplamının karekökü. Öklit metriği ise buna tekabül ediyordu. Evet, farklı uzaklıkların bu şekilde tanımlanabilir olduğunu gördük. Şimdi gelin bunun gerçekten bir metrik olduğunu görelim. Metrik olduğunu bir anlayalım. Metrik olduğunu göstermemiz için dört tane metrik aksiyomunu sağlatması lazım. Bunların birincisi öncelikle dxy sıfırdan büyük eşit mi? Yani bakıyorum her x virgül y elemanı r kare için, her x virgül y elemanı r kare için d x virgül y dediğim adam zaten mutlak değerce tanımlı olduğu için x bir eksi y bir artı x iki eksi y iki olarak tanımlı olduğu için bu ne olacaktır? Sıfırdan büyük eşit. M iki özelliğine bakacak olursak M iki özelliği ne diyordu? Şöyle bakalım. Her x virgül y elemanı r kare için dx virgül y eşittir sıfır. Gerek ve yeter şart x y'ye eşit midir diyordu. Buna bakacağız şimdi. Evet, bizim metriğimizde dxy'ye bakacak olursak metrik şu şekilde tanımlanmış. Dxy dediğimiz adam x bir eksi y bir artı y Y iki eksi x iki fark etmez. x iki eksi y iki de yazabilirsiniz. Bu sıfıra eşittir. Gerek ve yeter şart. Bunun sıfıra eşit olması ne anlama gelir sevgili arkadaşlar? Şöyle aşağıdan devam edelim. Bunlar mutlak değer olduğundan içleri negatif olamaz. Dolayısıyla her biri ayrı ayrı sıfır olmalıdır. Yani x bir eksi y bir dediğin adam da sıfır olmalı ve x iki eksi y iki dediğin adam da sıfıra eşit olmalı. Bunların sıfıra eşit olması ne demek? İçlerinin sıfıra eşit olması demek. Bu da x birin y bire eşit olması ve x ikinin y ikiye eşit olması anlamına gelir ki bu da x noktasının y noktasına eşit olduğu anlamına gelecektir. M iki özelliğini de bu şekilde gösterebilirsiniz. M üç özelliğine bakalım. Simetri özelliği. Simetri özelliği bize şunu söylüyordu. Her x y elemanı r kare için dx virgül y'ye bakacak olursanız dx virgül y sevgili arkadaşlar mutlak değer x bir eksi y bir artı mutlak değer x iki eksi y iki. Bu da neye eşittir? Eksi ile çarparsak mutlak değerin içine bir şey değişmeyeceğinden y bir eksi x bir artı mutlak değer y iki eksi x ikiye eşittir ki o da bizim için zaten dy virgül x anlamına gelir. Ve M üç özelliği de bu şekilde basit bir şekilde gösterilebilir. Gelelim M dört özelliğine. M dört özelliğine bakacak olursak üçgen eşitsizliği. Yani her x, y, z elemanı r kare için, r kare için z de burada z bir, z iki koordinatlarına sahip nokta. D bir, e, D bir x virgül y D bir olarak mı gösterdim ben bunu? Yok. Ha, o zaman şuraya D bir yazalım. Çünkü e, genelde biz taksimetriyi D bir metriği olarak gösteriyoruz. Öklit metrini D iki veya D epsilon olarak gösteririz. E, supremum maksimum metri de D sonsuz olarak belirtebiliriz. Ha, belirtmesek bile sıkıntı yok. Zaten karşınıza herhangi bir problem çıktığında ya ismini söyler ya da bu şekilde size tanımını yapar. Oradan zaten metriğin tanımını yaparsa ismini bilmeseniz bile tanımı elinizde vardır. Eğer direkt size ismini söylerse onun da tanımını bilmek zorundasınız. Tanımının bu şekilde olduğunu yazar, işlemlerinize devam edersiniz. Ama D bir şimdi yazmayalım çünkü diğer kısımlarda da yazmadık. Ee, bir karışıklık olmasın. Şuralarda hep D olarak kullandığımız için D bir yazmıyorum. Sorularımızda zaten belirteceğiz problemlerimizde. Evet. D X virgül Y dediğimiz adam, beyazı seçmeyi unuttuk. D X virgül Y dediğimiz adam acaba D X virgül Z artı D Z virgül Y'den küçük mü? Bunun olup olmadığını şimdi kontrol edeceğiz. Bunun olup olmadığını nasıl kontrol edebiliriz? Hemen bakalım. Yola çıkalım. D X Y'den yola çıkalım. D X virgül Y'ye bakacak olursak bu bizim için ne demekti? X bir eksi Y bir birinci koordinatlarının farkının mutlak değeri artı ikinci koordinatlarının farkının mutlak değeri x iki eksi y iki demekti. Bu neye eşit olacaktır? Bakın x bir eksi y bir olan kısma Z noktasının ilk koordinatını ekleyip çıkartıyorum. Üçgen eşitsizliğini kullanabilmek için, mutlak değerin üçgen eşitsizliğinden istifade edebilmek için x bir eksi y bir artı z bir eksi z bir diyorum. Aynı şekilde e, x iki eksi y ikiye de Z noktasının ikinci koordinatını ekleyip çıkartıyorum. x iki eksi y iki artı z iki eksi z iki diyorum. Evet, burada şu ikisine dikkat edelim ve şu ikisine dikkat edelim. Burada da aynı şekilde şu ikisine dikkat edelim ve şu ikisine dikkat edelim. Bunlara biz üçgen eşitsizliği uygulayacak olursak şu şekilde olacaktır. Bu neyden küçük olacak? Ee, x bir eksi z bir, x bir eksi z bir artı z bir eksi y birden küçük eşit olacak. Artı şu ifadede neyden küçük eşit olacak? x iki eksi z iki mutlak değerce artı z iki eksi y iki dediğimiz ifadeden küçük eşit olacak. Dx virgül z dediğimiz adam ne olacaktır? Mutlak değer x bir eksi z bir artı mutlak değer x iki eksi z iki olacaktır. Bakın işte burada bizim dxz'miz burada. D Z y'miz de aynı şekilde mutlak değer z bir eksi y bir artı mutlak değer z iki eksi y iki olacaktır. Bu da bizim için D Z y'yi temsil etmektedir. O da neye eşit olur o zaman? Dx virgül z artı D Z virgül y olduğunu basit bir şekilde görüp üçgen eşitsizliğini de sağladığını görebilirsiniz. Şimdi şöyle bir bakalım. Bunu biz R karede değil de R üzeri n'de yapacak olursak R üzeri n'de nasıl çalışacağız? Yine şöyle taksimetrik yazalım. R üzeri n'de yazalım bakalım taksimetriyi. Bir de R üzeri n'de ispatlayalım. Bu sefer noktalarımızı nereden seçeceğiz? R üzeri n'den seçeceğiz. Yani n tane koordinatı olacak. X ve Y elemanı R üzeri n olmak üzere olmak üzere. X noktası o zaman nasıl olacak? x bir noktalar xn, Y noktası da y bir noktalar yn şeklinde olacak. Yani n tane koordinatı olacak. Biz D metriğimizi şu şekilde tanımlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bu sefer D metriğimiz R üzeri n çarpı R üzeri n'den reel sayılara gidecek. X olarak aldığımız küme R üzeri n olacak. Buradaki x virgül y ikililerini alacak. Sıralı ikililerini nereye götürecek?
Dx virgül y'ye götürecek. Bunu da şu şekilde tanımlayacağız. Toplam olarak tanımlayacağız. Yani koordinatlarının farklarını topluyoruz yani. N tane olursa n tane toplayacağız. I birden n'e kadar x i eksi y i'lerin toplamı olacak. Ya bu şekilde tanımlamış olduğumuz metrik bizim için taksimetriktir. Bunu da R üzeri n'e genişletilmiş halidir. Bu da R üzeri n'e genişletilmiş halidir. Evet, gelin bunun bir metrik olduğunu ispatlayalım şimdi şurada. M bir özelliğine bakacak olursak zaten her halükarda sıfırdan büyük eşit. Yazmıyorum M bir özelliğini o yüzden. M iki özelliğine bakacak olursak gelin şöyle bir M iki yapalım. Ee, artık M bir özelliğinin sağlandığını anladığınızı düşünüyorum. Yavaş yavaş bazı şeyleri yazmayacağım biraz daha hızlı ilerlemek açısından. Ama anlamadıysanız da lütfen sorun. Yorumlarda mutlaka tartışırız. Bakalım M iki özelliğine. M iki özelliği ne diyordu? Her x virgül y elemanı R üzeri n için, her x virgül y elemanı R üzeri n için dx virgül y eşittir sıfır gerek ve yeter şart x'in y'ye eşit olduğu olarak söyleniyordu. Bizim burada dx virgül y nasıl tanımlı? Bakıyorum. I birden n'e kadar x i eksi y i olarak tanımlı. Bunların toplamı olarak tanımlı mutlak değerce. Bunun sıfıra eşit olması demek ne demektir? Gerek ve yeter şart. Ee, bunun sıfıra eşit olması her i için, her i birden n'e kadar için mutlak değer x i eksi y i'nin sıfır olması demektir. Çünkü bu ne sevgili arkadaşlar? X i eksi y i dediğimiz adamın sıfıra eşit olması demektir. Bu şu anlama geliyor değil mi? x bir eksi y bir artı x iki eksi y iki artı noktalar artı xn eksi yn anlamına geliyor. Şu toplamı açarsanız. E bunun sıfıra eşit olması her i için bunun sıfıra eşit olması. Buradaki i de şunlar işte bir, iki, n, onları tarıyoruz. İndis. Başka hiçbir şey değil. Tekrardan silelim şurayı. E her i için xi eksi yi dediğimiz adam sıfıra eşitse, her i için xi eksi yi dediğimiz adam sıfıra eşitse, bu da şu anlama gelir ki her i için, her i birden e, n için x'i yi'ye eşittir. Her koordinat birbirine eşitse x y'ye eşittir, öyle değil mi? M iki özelliğini bu şekilde görebiliriz. M üç özelliğini de yazmıyorum. Dxy dy x'e eşit mi her x y için? X eksi y'yi yer değiştir. Y'yi eksi x'i yap. E, eşit olduğunu basit bir şekilde görebilirsiniz. Burada sizlerle birlikte e, M dört özelliğini, üçgen eşitsizliğini yapmak istiyorum. M dört özelliği bize ne söylüyordu? Her x virgül y elemanı, o x virgül y bir de z olacak orada. Her x virgül y virgül z elemanı R üzeri n için, R üzeri n için D x virgül y dediğimiz adam acaba küçük eşit midir? D x virgül z artı d z virgül y'den. Biz neyi araştırıyoruz? Bunun doğruluğunu araştırıyoruz. Bu bizim için neye tekabül ediyor? I birden n'e kadar mutlak değerce x i eksi y i acaba küçük eşit mi o toplam? Mutlak değerce i birden n'e kadar toplam x i eksi z i artı toplam i birden n'e kadar z i eksi y i. Bunun doğru olup olmadığını kontrol edeceğiz. Peki nasıl başlayacağız? Nereden yola çıkacağız? Yine elbette ki sadece mutlak değer xi eksi yi'den yola çıkacağız. Biz biliyoruz ki sevgili arkadaşlar, e, her i birden n'e kadar n için, her i için mutlak değer xi eksi yi'nin eğer bu mutlak değerin içine artı zi eksi zi eklerseniz neyden küçük eşit olduğunu biliyoruz. Xi eksi zi artı mutlak değer zi eksi yi'den küçük eşit olduğunu biliyoruz. Ayrı ayrı her i için. Bu nereden geliyor? Mutlak değerin üçgen eşitsizliğinden geliyor. Eğer her i için bu bundan küçükse bundan sonra ne yapabilirim ben? Yani, e, neye geçebilirim buradan? Elbette ki toplama geçebilirim. Toplama geçersem eşitsizliğim bozulmayacaktır. O zaman toplama geçelim şöyle. i birden n'e kadar toplam x i eksi y i, bunları toplarsam neyden küçük eşit olacaktır? i birden n'e kadar e, mutlak değer x i eksi z i artı z i eksi y i. Onları da zaten parçalayabilirsiniz şöyle. X i eksi z i artı toplam i birden n'e kadar z i eksi y i'den mutlak değerce toplamından küçük eşit olacaktır. E bu da bizim için zaten şey değil mi? Aradığımız şey değil mi? Bakın burada görmüş olduğunuz üzere d x virgül z artı d z virgül y demek. Öncelikle şöyle de yapabilirsiniz. Bunu yazmadan önce. Ee, şuradan da devam edebilirsiniz. İkisi de aynı şey gerçi de fark etmez. Yine de bir yazayım, göz önünde bulundursun. i birden n'e kadar x i eksi y i bizim için ne demektir sevgili arkadaşlar? Şöyle i birden n'e kadar mutlak değerce x i eksi z i artı Z I eksi Y I demektir değil mi? Araya bakın Z i'lere ekleyip çıkardım. E bunun da şeyden küçük eşit olduğunu biliyoruz. Artık buradan sonra üçgen eşitsizliğini uygularsınız. O da i birden n'e kadar xi eksi zi artı zi eksi yi der. Onu da toplamı parçalar. Sonuç olarak şu eşitsizliğe sizler de basit bir şekilde ulaşabilirsiniz. Evet, taksimetriyi tanıdık burada sizlerle birlikte. Taksimetrik demesinin sebebini de şurada çizdiğim koordinatlardan anlamışsınızdır zaten. Mesela şurası kapalı. Bu burası kuş bakışı gidiş olarak düşünelim. Şurası da sadece yol olsun, tamam mı? Caddedeki yollar olsun. Şu A caddesi, şu B caddesi. Adam A caddesinin bir köşesinden B caddesinin diğer köşesine taksiyle gidecekse işte bu şekilde gidecek. Adı üstünde taksimetrik zaten. E, kuş bakışı da Öklit metrine tekabül ediyor. İki nokta arasındaki standart uzaklık. Farklı farklı uzaklıkları bu şekilde tanımlayabiliyoruz. İşte farklı kitaplar farklı uzaklıklar tanımlıyor, oralarda çalışabiliyor. Bu uzaklıklara göre de zaten bu tanımladığımız taksimetreye göre, Öklit metrine göre, standart metreye göre e, aynı şey. Supremum metreye göre yuvarlarımızı oluşturmaya başlayacağız. Onların yuvarlarının ne biçimde olduğunu göreceğiz. E, bu metriklerin daha sonra denk olduklarını göreceğiz ve aksine aynı topolojiyi ürettiklerini göreceğiz. Bakın yuvarları farklı şekillerde olsa dahi topolojik olarak açıkları aynı şeyi ifade edecek. Aynı topolojiyi üretecekler. Evet, e, kısaca bu şekildeydi bu videoda bahsedeceklerim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Anlamadığınız yerleri yorumlarda belirtin, tartışalım. E, Başarılar, iyi çalışmalar.